Herkese merhaba. Bugün sizlerle on Mart'ta Balık Burcu'nun yirmi derecesinde gerçekleşecek yeni ayın enerjilerini ve bu dönemi nasıl en iyi şekilde değerlendirebileceğimizi konuşacağız. Kendi iç dünyamızla çok bağlantı kuracağız bu hafta ve önümüzdeki günlerde. Gerçekten ne istediğimizi bir defa sorgulayacağız ve evrenin bize açtığı bu kapıları cesaretle aralayacağız. Yeni ayın bize getirebileceği fırsatları ve bu enerjileri özellikle nasıl kullanabileceğimize dair bu videolarda ipuçlarını paylaşıyor olacağım sizlerle. Unutmayın, her yeni ay kendimizi yenileme ve hayallerimizi gerçeğe dönüştürme şansı sunar. Aslan burcu ve yükselen burcu aslan olanlar, Balık burcundaki yeni ay astrolojik olarak güç, kontrol, dönüşüm, ölüm ve yeniden doğuş gibi derin ve karmaşık temaları tetikleyen bir dönemi sizler için işaret ediyor. Aslan burcu için bu etkiler sekizinci ev üzerinden yoğun bir şekilde hissedilebilir olacak. Özellikle yirmi derece ve civarında kişisel gezegenleriniz varsa bu yeni ay etkilerini alacaksınız demektir. sekizinci ev ortak kaynaklar, miras gibi dönüşümler, cinsel enerjiler gibi konuları da aslında kapsar. Bu ev aynı zamanda bizi böyle derinden etkileyen güçlü duygusal bağlar ve psikolojik dönüşümlerle de ilişkilidir aynı zamanda ki Aslan burcu için Balık burcundaki yeni ay bu temaları ön plana çıkararak çok önemli bir dönüşüm ve yenilenme fırsatı da sunacak aslında. Güç ve kontrol sekizinci evin temel unsurlarıdır. Bu dönemde Aslan finansal ortaklıklar, miras konuları ve ortak yatırımlar gibi meselelerde daha fazla böyle kontrol ve yönetim gücü arayışında olabilirler. Örneğin bir Aslan burcu e, ortak bir girişimde daha söz sahibi olmak veya varlıklarını yeniden yapılandırmak isteyebilir. Bu süreç Aslan'ın finansal bağımsızlığını ve gücünü arttırma yolunda çok önemli adımlar atmasını da elbet sağlayacaktır. Şimdi Balık burcundaki yeni ay Aslan için böyle metaforik bir ölüm veya yeniden doğuş sürecini temsil ediyor olabilir. Bu belki de bir ilişkideki dönüşümü, kariyerdeki bir değişimi veya kişisel alanda bir yenilemeyi de simgeleyebilir. Örneğin mesela uzun süredir devam eden bir ilişkiyi patlanarak sonlandırma kararı alabilirsiniz ve bu Aslan'ın hayatında da yeni bir başlangıcın kapısını zaten aralayacaktır. Şimdi bu süreçte Aslan'ın böyle kendini daha derinden tanımasına ve hayatında neyin gerçekten önemli olduğunu görmesine de tabii ki çok yardımcı olacak. sekizinci ev aynı zamanda böyle ortak kaynaklar, eşten gelen paralar ve mali işlerle de çok ilgilidir. Ve Balık burcundaki bu yeni ay Aslan'ın mali durumunu tekrardan bir gözden geçirmesine ve ortak maliyetler, borçlar ve kredilerle ilgili yeni anlaşmalar yapmasına da neden olabilir. Bir Aslan burcu ortağıyla birlikte bir ev satın almak için kredi başvurusunda bulunabilir veya mevcut borçlarınızı daha iyi yönetebilir hale getirmek için yeniden finansman seçeneklerini şöyle bir gözden geçirebilirsiniz bu süreç içerisinde. Aslanın mali güvenliğini arttırma ve geleceğe daha sağlam bir temel üzerinde ilerleme şansını bu yeni ay sunacak tabii ki. sekizinci ev aynı zamanda böyle cinsel yakınlık veya duygusal bağlar açısından da gerçekten önemli bir yer teşkil eder. Şimdi Balık burcundaki bu yeni ay Aslan'ın bu alandaki derinlemesine bir dönüşüm yaşamasına da yol açabilir. Bu bir ilişkide daha derin bir bağ kurma arzusu olarak da ortaya, ortaya çıkabilir veya Aslan'ın duygusal ihtiyaçlarını ve arzularını daha açık bir şekilde ifade etmesine de olanak tanıyabilir. Bu süreç ilişkilerinizde daha tatmin edici ve anlamlı bir düzeye ulaşmasına da yardımcı olabilir tabii ki. Bu dönemde böyle kişisel gücünüz üzerinde yoğun bir e, istek, yoğun bir e, içsel çalışma yapmanız gerekebilir. Balık burcundaki yeni ay sizlerin böyle korkularıyla yüzleşmesine ve bunları dönüştürmesine gerçekten yardımcı olacak. Başarısızlık korkusuyla yüzleşmek ve bu korkuyu aşmak sizlerin yeni girişimlere daha böyle cesurca atılım, atılmasını sağlayabilir mesela. Bu içsel dönüşüm hayatınızdaki duygusal böyle değişiklikleri de tabii ki tetikleyecektir. Böylece daha güçlü, daha bağımsız ve özgüven sahibi bir birey haline de sizleri getirebilir. Şimdi Balık burcundaki yeni ay sizler için gerçekten güç, dönüşüm ve yenilenme temalarını barındıran birazcık karmaşık bir dönemi temsil ediyor. Ama bu süreç mali durumların da ilişkilerden, içsel korkulardan hatta kişisel güçlere kadar birçok alanda önemli değişiklikler yapmanız için de bir fırsat sunuyor sevgili aslanlar. Bu dönemi ve hayatınızda neyin gerçekten önemli olduğunu çok iyi değerlendirin. Kendinizi daha iyi tanıma ve daha güçlü bir birey olarak dönüşme şansı olarak da bu süreci görebilirsiniz. Bu süreçte odaklanma, niyet ve içsel çalışma sizlerin bu dönüşümünüzü başarıyla yönetmesine elbette ki yardımcı olacak anahtar unsurlardır. Unutmayın ki eğer hayal edebilirsek inşa edebiliriz ve eğer bu kolektif bilinçle de hareket edebilirsek gerçekten çok güzel günler bizleri bekliyor olacak sevgili aslanlar. Her şeyin gönlünüzce, tüm hayal ettiklerinizin önünüze gelmesi dileğiyle.